Tarih boyunca dünya üzerinden birçok süper güç gelip geçti. Antik dünyanın en büyük süper gücü Roma İmparatorluğu ikinci yüzyıla geldiğinde dağılma sürecine girdi. Aynı şekilde Cengiz Han liderliğindeki Moğol İmparatorluğu da dünyanın en büyük imparatorluklarından biri oldu. Fakat on üçüncü yüzyıla gelindiğinde parçalandı. Daha sonra Osmanlı İmparatorluğu sahneye çıktı. on altıncı yüzyılda dünyanın en güçlü imparatorluğu olarak süper güç kabul edildi. yirminci yüzyılın başlarında ise Osmanlı dağılma sürecine girdi. Osmanlı'yı dağılma sürecine sürükleyen en önemli gelişmelerden biri ise ticaret yollarının değişmesiydi. Ve bu süreç sonunda İngiltere ortaya çıktı. Sömürgecilik faaliyetleriyle dünyanın dörtte birini kontrol eden İngiltere, yirmi birinci yüzyılın başlarında tarihin en büyük imparatorluklarından biri haline geldi. İkinci Dünya Savaşı sonrası süper güç bayrağı Amerika Birleşik Devletleri'nin eline geçti. Amerika halen dünyanın en büyük süper gücü. Peki gelecekte hangi ülke süper güç olacak? Brezilya, güçlü ulusal kimliği ve hırslı yapısı ile dünya sahnesine ekonomik ve politik bir küresel güç adayı olarak çıktı. Dünya temiz su kaynaklarının onda birini sınırları içinde bulunduran Brezilya, ayrıca muazzam doğal kaynaklara da sahip. Çevreci yenilenebilir enerji uygulamaları için en avantajlı ülkelerin başında geliyor. Tabii ki tüm bunlara gelecekte de sahip olabilmek için tüm dünyanın karşı karşıya olduğu çevre kirliliği sorunlarının üstesinden gelmesi gerek. Brezilya'nın en büyük dezavantajı ise askeri gücü. Askeri bir geleneğe sahip olmayan ülke güçlü bir tehdit ile karşı karşıya kaldığında altından nasıl kalkacak bilinmiyor. Ve tabii ki bir başka süper güç adayı Çin Halk Cumhuriyeti. Süper güç olmak için yeterli ekonomik güce ve askeri güce sahip. Birçok akademisyen de nüfusu, askeri gücü ve üretim gücü nedeniyle Çin'i süper güç olma yolunda en güçlü aday olarak gösteriyor. Çin bulunduğu coğrafi konum nedeniyle gelişmeye açık ülkelerin olduğu Afrika ve Güney Amerika kıtalarına da doğrudan ulaşım imkanlarına sahip. Bu konum onlara kaynaklara ulaşma ve yeni yatırım fırsatları konusunda engelsiz bir rota sunuyor. Şu anki süper güç Amerika ile en büyük potansiyele sahip Çin'e yeni süper güç olma yolundaki rakip Avrupa Birliği. Çin ile Amerika arasındaki yarışta aradan sıyrılıp dünyanın zirvesine yerleşme potansiyeli taşıyor Avrupa Birliği. İngiltere'nin birlikten ayrılmasından önce Avrupa Birliği, nüfusu, düşük enflasyon oranları, popülerliği, yüksek yaşam kalitesi gibi birçok olumlu kritere sahipti. Brexit ile İngiltere birlikten ayrılınca bir takım zorlu durumlar ile karşı karşıya kalsa da Avrupa toplamda halen dünyanın en büyük ekonomisine sahip ve organizasyon yapısı en güçlü topluluk. Dünya Bankası'nın açıkladığı verilerle de Avrupa Birliği'ne birlik üyesi olmamasına rağmen beraber hareket etme açısından Norveç ve İsviçre'yi de ekleyince ekonomik büyüklüğü resmi olarak kanıtlandı. Fortune Ekonomi dergisine göre dünyanın en büyük beş yüz şirketi arasında Amerika'dan da Çin'den de daha fazla Avrupalı şirket var. Harvard'lı akademisyenlere göre Hindistan ekonomisi en hızlı büyüyen ülke. Bu büyümeye rağmen zenginlerin aşırı zengin, fakirlerin ise aşırı fakir olması, kast sistemi, yolsuzluk ve eşitsizlik gibi büyük toplumsal sorunlar Hindistan'ın önündeki en büyük engel. Politik olarak Hindistan altmış yıldır istikrarlı bir şekilde demokrasiyi uygulamaya çalışıyor. Genç nüfusun etkisiyle iki bin elli yılına gelindiğinde Hindistan'ın üretim kapasitesinin yüzde yirmi artması bekleniyor. Hindistan etkileyici nüfusu ve hızla büyüyen ekonomisine rağmen gelir adaletsizliği, kötü beslenme, kontrolsüz nüfus artışı, kaynakların halkın bütünü için kullanılması gibi sorunları aşmaz ise süper güç yarışından önce gelişmiş bir ülke bile olamayabilir.
Tabii ki süper güç adayları içinde olmaz ise olmaz ülkelerden biri Rusya. Rusya süper güç adayı olsa da devlet başkanı Vladimir Putin yaptığı açıklamalar ile süper güç olmayı istemediklerini deklare etmişti. Askeri güç, askeri gelenek ve gelişmiş savunma sanayisine sahip olsa da yaşlanan ve daralan nüfus Rusya'nın potansiyelini gün geçtikçe azaltıyor. Bazı uzmanlar Rusya'nın bu şekilde devam etmesi halinde elli yıl içinde mevcut ulusal güçlerini bile kaybedebileceğini söylüyor. Süper güç olma yolunda biz neredeyiz? Türkiye gelişmiş milli olma bilinci, askeri geleneği ve genç nüfusu ile oldukça dinamik bir ülke. Organizasyon yapısındaki bozukluklar bu enerjinin gerçek potansiyeline ulaşması önündeki en büyük engel. Ekonomik olarak büyüme oranlarındaki istikrarsızlıklar da yatırımların önünü kesiyor. Son yıllarda atılımlar yapılmaya çalışılsa da üretim ve teknoloji sanayisinde halen gerilerde. Sadece somut veriler üzerinden bakıldığında Türkiye'nin aslında çok kolay aşılabilecek engelleri var ve bunlar gerçekten aşılabilirse bu yarışta kesinlikle şansı var. Tüm bunları sayarken bugünkü gerçekler üzerinden gitmeye çalıştık. Ama gelecekte ulus devlet kavramının nereye gideceğini öngöremiyoruz. Akademisyenlere göre bazı şirketler gelecekte dünya üzerindeki birçok ülkeden bile daha güçlü olacak. Zaten bugün bazı devletlerin ekonomik gücünü katlaya katlaya geçen şirketlerin varlığı ile karşı karşıyayız ve bu şirketler artık çok uluslu yapılara sahipler. elli yıl sonra dünyanın geleceğine Google, Apple veya yeni doğacak bir şirket yön verebilir. Son patlayan skandala göre Facebook'un insanların tercihlerini nasıl etkileyerek değiştirdiğini ve bunu bireye yönelik çalışmalar yaparak başardığını öğrendik. Gerçekten korkutucu bir durum. Her şeyimiz kayıt altında ve manipüle edilebilir. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir şirket Amerika'nın kendi ekonomik gücünün üzerine ulaşırsa ve sizin kurallarınız ile kanunlarınız benim için ayak bağı oluyor, sizi tanımıyorum derse nasıl bir çatışmanın içine girecek? Bu çatışma fiziki bir çatışmaya, yani savaşa dönerse yapay zekaya sahip robotlardan oluşmuş bir ordu nasıl davranacak? Varsayımlar ve tahminler sonsuz sayıda. Sizin fikriniz ne? Hangi ülke gelecekte süper güç olmak için en büyük aday? Veya gelecekte ulus devlet olmayan bir yapı dünyaya yön verecek süper güç olabilir mi? Lütfen yorumlarda belirtin. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer kanala abone olursanız bu tarz videolara destek olabilirsiniz.